Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl bir videoya kapak koyarız diye şimdi gö- göreceğiz. Şimdi önce Play Store'a giriyoruz. Ve Play Store'a YouTube YouTube yazıyoruz. Ondan sonra YouTube Studio çıkıyor. Yani YouTube Studio yazacağız oraya. YouTube Studio ben zaten yükledim. Ee, buradan koyacağız kapağımızı. Şimdi e, kapak fotoğrafı için mesela ben e, yeni bir video çekmiştim, onu attım. Şimdi onu göreceğiz. E, hemen hmm, Brawl Stars yazalım. Buradan görsellere geliyoruz. Ondan sonra buradan beğendiğiniz bir e, şey seçiyorsunuz. Bir dakika yüklensin şunlar da. Ona göre seçim yapacağım da. Evet. Bir önceki videomda şunu kullanmıştım. Şunu. Bakıyorum şu anda güzel bir şey var mı diye. Mesela şu benim bayağı ilgimi çekti. Bu. Şimdi buna basılı böyle tutuyoruz resmin üstüne. Ve şurada resmi indir var. Hemen resmi indire basıyoruz ve resim indiriliyor. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Resmin indirildiğini biliyoruz. Şurada. Hemen burada. Şimdi bunu alıyoruz. Ee, YouTube Studio'muzu geliyoruz. YouTube Studio'da sizin e, videolarınızın e, görüntülenme her şeyini gösteriyor. Şimdi e, videomuzun üstüne tıklıyoruz. Şuradaki ka- kaleme tıklıyoruz. Buradaki. Tıkla, tıkladıkla, e, tıkladıktan sonra istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz buraya. Mesela gelişmiş ayarlardan yorumlara izin ver var. Aa, bir dakika, yanlışlık oldu. Buradan e, buradaki resmin üstüne e, şu resmin hemen e, sol köşesindeki buradaki şey e, basıyoruz. Ve burada indirdiğimiz fotoğrafımız gözüküyor. Şimdi buradan seçe basıyoruz ve kaydete basıyoruz. Ve videomuz düzenlemeler kaydedildi ve işte kapak fotoğrafımız böyle oluyor. Aslında yapması bayağı bir kolay. Hatta hemen bakalım olmuş mu olmamış mı diye YouTube'dan da.
Bakıyoruz. Hemen şuradan kanalıma gelelim. Kanalımız diyelim. Ve gördüğünüz gibi, aa bir dakika, bunda niye olmadı? Demek ki bunda birazcık daha sonra geliyor. Ee, bu videomuzda, yani bu videomuz e, daha sonradan geliyor. Ee, galiba kapı. Öyle miydi? Anlayamadım ki. Ee, belki birkaç dakika sonra geliyor kapağı. Ve o zaman da işte şey yapabiliyorsunuz mesela. Burada kapağı şu anda gözüküyor. Hatta şöyle yapalım. Bunu kapatalım. YouTube'u tekrardan açalım. Belki bu sefer gelir. Yani bu birkaç dakika sonra geliyor zaten. Hemen gelmiyor. Güncelliyor kanal verilerinizi. Ondan sonra geliyor. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Bu eğitim videomuzda böyle. Bu eğitim videolarının devamını istiyorsanız e, abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.